Paşaların üzerinde sıra kayalarda bir domuzu vurdum. Mehmet Demir'in köpeği. Benim Piper. Onlar getirdiler. Evet. Paşa Hasan. Bak domuza bak, görüyor musun? Haydi. Mehmet senin köpeğin biri var. Geldi şimdi izinden. Gancık gancık. Hadi aslanım benim. Evet. Ver. Dişi domuz. Evet. Burhan Avcı. Balıkçı Yılmaz. Evet. Piper'ın üçüncü domuz avı. Bugün köpekler domuzlar tuttular. Bunu köpekler yakaladı. Onu da burada vurdum. Evet, ikinci domuzu Paşalar Deresi'nde vurdum. Evet Paşa Hasan, bu bugün ikinci domuz. Hadi Piper aslanım benim. Hadi. Ha Piper. Ha kızım. Evet. İkinci domuzu vuran avcı. Yukarıda kayanın dibinde Ömer paşalardan birkaç şey attılar. Köpekler tuttu. Onu da tuttuktan sonra ben vurdum. Evet. İkinci domuz. Paşalarlı ve Ömer'in katkısıyla.